Okuldan gittiniz mi? Buluştu, orada mı buluştunuz?
Orada buluştuk yani onunla ayrı, yani ayrıca onunla buluştuk. Okul etkinliği değil. Kız arkadaşım olduğu için buluştuk.
Vay be. Burger King var mıydı lan sen çocukken?
Var.
Gerçek mi?
Tabii. Hatta şöyle bir şey oldu.
Vay anasını.
Anlatayım da mı alfabe, anlatmayayım da mı alfabe?
Bir yerden başla bakarız ona.
Cimbom şampiyon.
Yapıştır. Gel şimdi.
Canımla başlamak istiyorum.
Beni ilgilendirmez. C'de kaldı, devam edeceğim.
Cimcik kadar bebektik. Ufacıktık.
Çok mu küçüktünüz?
Deminden beri ne söylüyorum? İlkokulda.
Emin misin oğlum? İlkokul çok erken değil mi ya dışarıda buluşmak için?
Fark etmez, ben sana anlatıyorum. Dinle de anlatayım o zaman.
Güzel bir anı mıydı onu söyle bir kere.
Hatırladığım kadarıyla güzeldi be.
I hep bana niye I bana denk geliyor ya?
Hatırladığım kadarıyla güzeldi be.
Iğdır'da ben ilk buluşmamı yapmıştım biliyor musun?
İnsan utanır özel harf kullanmaktan ya. Neyse ihbar ettim içeyim. <laughs>
<laughs> Terbiyesiz adam. Niye seyirciye satıyorsun bize?
İstanbul'da değil miydi lan o?
Japonya'daydı daha neler?
Kendine gel lan. <laughs> Japonya'da ne işin var oğlum?
Laleli'deydi, Laleli'de. İstanbul Laleli'deydi. Laleli ne kadar zor.
Manyak manyak konuşma bak. Adam akıllı anlatalım şu hikayeyi.
Neredeydiniz hadi anlat.
Ortaokula geçmemiştik daha, ilkokuldaydık işte.
Öpüştünüz mü?
Parktaydık, salıncakta sallanıyorduk. Tahterevalliye geçelim dedik karşı karşıya. O zaman bir böyle çocuğuz lan, öpüşmek falan yok. Dedim ki seni de McDonald's'a götüreyim mi? Harçlıklarımı falan biriktirmişim. Gittik McDonald's'a, kola aldık, hiç unutmuyorum. Ne bileyim anasını satayım, çocuğun kolaları böyle tepesinde kapak bir çıktı. <laughs> Diye sıktım ama yani her taraf o kağıt bardak katlanıyormuş. Öyle bir sıkıntı yaşadım.
Rahatınız bozuldu tabii.
Sıçtım buluşmanın içine. Öyle yani, bir de başka gidip yenisini alacak param yok. Ben içmeyecektim ki zaten falan diye kaldım öyle.
Şok oldu mu kız?
Terk etti beni.
Uzadı bayağı yani.
Üvey kardeşin olsa bu kadar uzardı yani. Yüzüme bakmadı giderken.
Üvey kardeşin. <laughs> Allah seni kahretmesin. Üvey kardeşin ne ya? Üzüldün mü peki?
Vallahi çok üzüldüm ya.
Ya gerçekten üzüldün mü lan?
Zoruma gitti.
Al kardeşim. Ben iki tane içtim, sen bir tane içtin. Evet. Alfabede niye bu kadar başarılı olduk biz durup dururken?